Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf İnsan Hakları Yurttaşlık ve Demokrasi Dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları kendimiz çözelim ve puanlarımızı hesaplayalım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. A bölümü doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazınız demiş arkadaşlar. 10 puanlık bir soru okuyalım ve değerlendirelim. Birinci cümlemiz aynı yurtta yaşayan ve ortak değerlere sahip olan insanlara yurttaş denir demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. Devlet yurttaşlarının refah, huzur ve mutluluğunu sağlamakla görevlidir demiş arkadaşlar. Yine bu ifademiz de doğrudur. Aynı yurdu paylaşan insanlar birbirlerinin hak ve özgürlüklerine saygı duyarlar demiş. Yine bu ifademiz de doğrudur. Kuralların olmadığı toplumlar diğer toplumlara göre daha güvenlidir demiş arkadaşlar. Kuralların olmadığı toplumlar arkadaşlar daha güvenli değildir. Bu ifademiz yanlıştır. Beşinci cümlemiz toplumsal yaşamda düzeni sağlamak için kurallara gerek yoktur demiş arkadaşlar. Düzeni sağlamak için kurallara gerek vardır arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Yaşadığımız toplumda yazılı kurallara uyulmaması durumunda yasal yaptırımlar uygulanır demiş. Evet, yazılı kurallara uymazsak arkadaşlar yasal yaptırımlar ile karşılaşırız. Bu ifademiz doğrudur. Bireyin devlete, devletin de bireye karşı görev ve sorumlulukları yasalarla belirlenmiştir. Evet, vergi vermek gibi bu ifademiz doğrudur. Yazılı olmayan kurallara uymamıza gerek yoktur demiş. Arkadaşlar yazılı, yazılı olmayan bütün kurallara uymamız gerekir. Bu ifade yanlıştır. İnsanların birbirinin hak ve özgürlüklere saygı duyması anlaşmazlıklara neden olur demiş. Evet, hak ve özgürlüklere saygı duyuyorsak arkadaşlar anlaşmazlıklara neden olmaz. Bu ifademiz yanlıştır. Yasak ve kurallar uygulanırken herkese eşit davranılmalıdır. Evet, bu ifademiz doğrudur. B bölümüyle devam ediyoruz. Boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazarak cümleleri tamamlayınız demiş. 20 puanlık bir soru arkadaşlar. Kelimelerimizi mülteci, devlet, dışlanma, haksızlıklar, adalet, ceza, haymatlos, yasalarla, gönüllülük, ayrımcılık, saygılı. Birinci cümlemiz zulüm ve baskı nedeniyle ülkesini terk etmek zorunda kalan kişilere nokta nokta denir. Arkadaşlar bu kişilere ne denir? Bu kişilere arkadaşlar mülteci denir. O zaman buraya mülteci yazalım.
Okulda yazılı olmayan kurallara uymadığımızda nokta nokta yaptırımıyla karşılaşabiliriz. Evet, bu kurallara uymazsak arkadaşlar dışlanma yaptırımıyla karşılaşabiliriz. Dışlanma ile cümlemizi tamamlayalım. Nokta nokta insanların temel ve hak ve özgürlüklerini güvence altına alır. Bu kurumda arkadaşlar devlettir. Devlet ile cümlemizi tamamlayalım. Dördüncü cümlemiz sivil toplum kuruluşları üyeleri ve çalışanları nokta nokta esasıyla çalışılır. Bunlar arkadaşlar gönüllülük esasıyla çalışır. Buraya gönüllülük ile tamamlayalım. Herhangi bir ülkenin vatandaşı olmayan, vatandaşlıktan çıkarılan kişilere nokta nokta denir. Bu kişilere arkadaşlar ne deniliyordu? Haymatlos deniliyordu. Haymatlos. Ülkesi olmayan anlamında kullanılır. Hukuk kurallarına uyulmazsa ilgili kurumlar nokta nokta verilir. Hukuk kurallarına uymadığımız arkadaşlar ceza verilir İlgili kurumlarca. Bireyin devlete, devletin de bireye karşı görev ve sorumlulukları nokta nokta ile belirlenmiştir. Bu sorumluluklar arkadaşlar yasalarla belirlenmiştir. Yasalarla kelimemizi de tamamladık. Uzlaşı sürecinde insanlar birbirlerine karşı anlayışlı ve nokta nokta olmalıdır. Birbirine karşı insanlar saygılı olmalıdır. Saygılı. Fazlalığı silelim. Eşitlik ve adaletin sağlandığı toplumlarda nokta nokta engellenir. Evet, eşitlik ve adaletin sağlandığı toplumlarda arkadaşlar haksızlıklar engellenir. Hiç kimseye sahip olduğu özelliklerinden dolayı nokta nokta yapılamaz. Evet, ayrımcılık yapılamaz arkadaşlar. Ayrımcılık ile cümlemizi tamamlayalım. C bölümü ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadelerin hangi tür kural olduğunu çarpı ile işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Kurallar var burada. Yazılı kurallar, yazılı olmayan kurallar. Verdiği sözü tutmak arkadaşlar yazılı olmayan bir kuraldır. Biriyle konuşurken sözünü kesmemek yazılı olmayan bir kuraldır. Okula zamanında gitmek arkadaşlar okul saatleri yazılı kurallardır. Onlar daha önceden belirlenmiştir. Hapşırırken ağzını kapatmak yazılı olmayan bir kuraldır. Vergi vermek devlet tarafından kanunlarla belirlenmiştir, yazılı kuraldır. Aşağılayıcı konuşmamak bu yazılı olmayan bir kuraldır. Askere gitmek yazılı bir kuraldır. Ağızda lokma varken konuşmamak yazılı olmayan bir kuraldır. Askere uğurlama töreni yapmak bunlar yine yazılı olmayan bir kuraldır. Trafik kuralları yazılı kurallardır arkadaşlar. Yaya geçidinden geçmek, güvenli geçiş alanlarını kullanmak gibi bunlar yazılı kurallardır. F bölümü ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Her soru 5 puan değerinde demiş. Doğru cevapları işaretleyelim. Sorularımızı büyüterek ekrana alalım. Evet. Birinci sorumuz, kurallar olmazsa aşağıda verilenlerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez demiş arkadaşlar. Toplumda kargaşa olur. Kurallar olmazsa toplumda kargaşa olur mu? Evet olur. Haklarımız çiğnenir mi? Evet çiğnenir. Adalet ve eşitlik daha kolay sağlanır demiş. Hayır, bu beklenmez. Yaşamak daha zor bir hale gelir demiş. Evet. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi vatandaşın devlete karşı sorumluluklarından biridir demiş. Bir işte çalışarak para kazanmak devlete karşı bir sorumluluk değildir. Askerlik görevini yerine getirmek devlete karşı bir sorumluluktur. Spor yapmak devlete karşı bir sorumluluk değildir. Seyahat etmek devlete karşı bir sorumluluk değildir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bir yerin yurt olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir demiş. A. İnsanların aynı kültürü yaşaması, evet. Üzerinde yaşanan toprak parçası olması, evet. Birlikte ve barış içinde yaşanması, evet. Herkesin aynı dine inanması demiş. Evet, bir yerin yurt olabilmesi için buna gerek yoktur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi devletin vatandaşına sunması gereken hizmetlerden değildir demiş. Bakalım, eğitim devletin sunması gereken hizmetlerdendir. Sağlık hizmetlerdendir. Güvenlik bu hizmetlerdendir. Ancak eğlence devletin vatandaşına sunması gereken hizmetlerden değildir. Cevabımız D seçeneği. Beşinci soru. Tartışmanın doğal olması kadar uzlaşamamak da doğaldır. Uzlaşmanın sağlanamadığı durumlarda aşağıdakilerden hangisini yapmak doğrudur? A. Susup oturmak. B. Birlik olup kavga etmek. C. Hukuki yollara başvurmak. D. Kendi başımızın çaresine bakmak. Hangisini yapmak doğrudur? Uzlaşma sağlanamadığında hukuki yollara başvurmak doğru olandır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kurallardan biridir? Bakın, yazılı olmayan bir kurala bakacağız. Büyüklerin elini öpmek yazılı olmayan bir kuraldır. Askere gitmek yazılı, vergi vermek yazılı, trafik kurallarına uymak yazılı bir kuraldır. Yazılı olmayan A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, 7. soru ile devam edelim. Soruyu büyüterek ekranımıza alalım.
Aşağıdakilerden hangisi resmi kurum değildir? Resmi kurum arkadaşlar değildir demiş. İlkokul resmi kurumdur. Devlet hastanesi resmi kurumdur. Alışveriş merkezi resmi kurum değildir. Sağlık ocağı resmi kurumdur. Cevabımız C seçeneğidir. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi okul ortamında uyumlu yaşamak için gereken davranışlardandır? A. Birbirimizi sürekli öğretmene şikayet etmek. Hayır. B. Oyunda kazanan tarafı tebrik etmek uyumlu yaşamak için gerekli davranışlardandır. Birbirimizi bağırmak. Hayır. Haksız bile olsak arkadaşımızı korumak. Hayır. Evet. Okul ortamında uyumlu yaşamak için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Oyunda kazanan tarafı tebrik etmeliyiz. Cevabımız B seçeneği. 9. soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri kurallara uyulmadığında ortaya çıkabilecek durumu belirtmektedir? Toplumsal uyum artar demiş. Kurallara uyulmadığında toplumsal uyum artar mı? Hayır. Herkes haklarını özgürce kullanabilir mi? Hayır. Hak ve özgürlüklerimiz zarar görür. Evet. Toplumda huzursuzluk ortaya çıkar. Evet. O zaman 3 ve 4 hangi seçenekte var? D seçeneğinde var. Cevabımız D seçeneği olacaktır. 10. soru. Hukukun üstünlüğü ne demektir? A. Hukuk kuralları insanlara ceza vermelidir. B. Hukuk önünde tüm yurttaşlar eşittir. C. Hukuk kurallarına bazen uyulmayabilir. D. Devletin kurallarına sadece fakirler uymalıdır demiş. Hukukun üstünlüğü arkadaşlar nedir? Hukuk önünde tüm yurttaşlar eşittir olacaktır. Cevabımız B seçeneği. 11. soru. Yaşadığı yeri temiz tutan, kirletmeyen, doğal varlıklara zarar vermeyen ve doğal kaynakları bilinçli kullanan Zeynep hangi sorumluluğun yerine getirmektedir? Bakın, yaşadığı yeri temiz tutuyor, kirletmiyor, doğal kaynaklara zarar vermiyor, doğal kaynakları bilinçli kullanıyor. Kendisine karşı sorumluluğu değil, arkadaşlarına karşı sorumluluğu değil, ailesine karşı sorumluluğu değil, çevreye karşı sorumluluğu. Evet, yaşadığı yeri temiz tutuyorsa çevreye karşı bir sorumluluğunu yerine getirmiştir. 12. ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi bir sivil toplum kuruluşudur? A. Mehmetçik Vakfı, B. Sağlık Bakanlığı, C. Milli Eğitim Bakanlığı, D. Ekonomi Bakanlığı. Arkadaşlar sivil toplum kuruluşu Mehmetçik Vakfı olacaktır. Vakıflar sivil toplum kuruluşlarıdır. Buradaki bakanlıklar arkadaşlar resmi kurumlardır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularını sizler için cevapladık. Sevgili arkadaşlar, 4. sınıf tüm derslerle ilgili en az 3 tane örnek yazılı sınav sorularını kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Bu videoları izleyerek sınavlardan yüksek puan alabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.